Efendim ağam. He, kapıdayız. O da burada. Jandarma var. Evet ağam. Emrettiğin gibi ağam. Yok, korkmuyoruz kimseden. Tamam. Bu gece olmuş bil.
Ne diyor? Sen mi vuracaksın?
Hayriye ablacığım hadi yemek hazır, kalk. Ana hadi sen de kalk.
Anacığım gel hadi.
Hadi yemeğe.
Yok ana sağ ol. Aç değilim ben.
Hayriye abla, hadi yemek hazır.
Yorulmuşum Serpil, yiyesim yok. Siz yiyin, afiyet olsun.
E, olur mu canım?
Bugün daha iyisin.
Gelme. Bir daha gelme.
Neden? İstemiyor musun?
Benden sana fenalık gelir. Başka bir şey gelmez.
Şimdi bunları düşünme. Şimdiye kadar yaşadığın her şeyi unut. Her şeyi unut. Bak ben buradayım. Hı?
Hadi ama.
Beray Doğan'ı göreceğim.
Buradan nereye gitmek yasak.
Ben kardeşiyim. Ömer Şahin.
Bu saatte ziyaret yasak.
Yeni geldim. Anam meraktadır, haber edeceğim. Çok kalmayayım.
İyi peki o zaman gir.
Ne oluyor?
Kardeşimmiş.
Kardeşi mi?
Nefes alır mı sandın?
Tutun şunu, ateş etti.
Senin cezan kesildi.
Niye içeri sokuyorsunuz bunu?
Bacım dedik ki... Yaşamayacaksın.
Çabuk götürün şunu, çabuk.
Taksi.
Of. Ana. Ya bari sen konuş Hayriye abla.
Ya bırak. <laughs> Küstü onlar. Hayriye Hanım alındı. İmza atmadık diye.
Ali.
Ya yeter ya. Bir dağıtacağım bu masayı. Ali'yi görecek herkes.
Ya ben bir şey demedim. Bu imzalı kağıtlarla kararlarından dönmezler dedim. Bahçeyi açtılar ama hesap başka.
Beni aptal yerine koydunuz. Hepiniz. Suratıma bakıp içten içe dalga geçtiniz.
Aa, olur mu öyle şey Hayriye abla ya?
Aliye senin sayende çıktı tabutluktan, sen başardın dediniz. Aliye kendi kaçmış tabutluktan. Öyle mi?
Evet, öyle.
Nasıl? Aliye?
Ben kendimi avuttum. Sesinizi çıkarmadınız. Nur, ne sen ne de Aliye.
Benim seninle bir hesabım yok Hayriye. Benim hesabım Gülten'le.
Kimse çıkamaz tabutluktan. Hikayedir o.
Kaçılır. Bırak be. Ay, kaçılır. Bal gibi.
Ya durun ya! Öf!
Sıran gelecek. Daha dur. Manyak. Sen burada açlıktan ölürdün. Biliyor musun? Ben kaçmasaydım eğer. Ölürdüm burada. Gelip gebermiş mi diye bakmazlardı bile. Ya.
Ya sen ne diyorsun Ali?
Nasıl şey bu ya?
Sen üzülme ama. Sen çıkardın san. İyi geliyorsa öyle devam et. Ben ne yapacağım biliyor musun? O Gülten'i geberteceğim. Biliyor musun niye?
Ali dur, yapma.
Kardeşim için. Kardeşim için. Fare gibi kapana kıstırdım onu. Ödü patladı. Ya ödü. Neredeyse altına yapıyordu. Belki de yaptı. Söz verdi Hayriye abla. Söyleyeceğim dedi. Kaçtı. Kaçtı. Bunları görüyor musunuz? Cevap verin. Bunlarla öldüreceğim onu. İyi bakın hepiniz. İster yanımda olun, ister olmayın.
Hep böyledir, hep. Ne zamanki idare bastırır, mahkumlar kenetlenir. Ama neye yarar? Dayak yerler, işkence görürler. Sonra idare taviz verir, bu sefer mahkumlar birbirine girer. Çok biliyorsun Hayriye, her bir şeyi biliyorsun. Biliyorsun da neye yarıyor ha?
Başın öne eğilmesin, aldırma gönül Aldırma. Başın öne eğilmesin, aldırma gönül.